Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligde kalma mücadelesi veren Leicester City ile Everton karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Leicester City, deplasman ekibi Everton'u ağırlıyor. Ev sahibi Leicester City şu ana kadar özellikle savunmada çok zorlandı ve hiç keyif vermedi. Deplasman ekibi Everton'da keza kadrosunun hakkını vermedi ve çok zayıf bir oyun oynadı. Bu mücadele her iki ekip için de oldukça önemli ve zorlu olacak. Ben bu mücadelede genel kanının aksine yüksek tempolu bir maç bekliyorum. Gelecek bir golün ardından iki nokta beş üstüne gideceğimizi düşünüyorum. Vams, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.